Evet beyler ya. Ben daha ev bulamadım ya. Ben nereden ev bulacağım ya? Yok ki evin evin sahibi yok. İnşallah burada bir. Evet ben bu evi buldum. Ya ben daha evsiz. Aa, iki sahip var. Aa, niye iki sahip var ki burada? Lan. Ya öyle niye iki sahip var? Sahibi iki taneymiş. Sahip bu ev benim ama Aa! Sahibi bulaşıyor. Sahibi benim evimi alabilir. Aa! Bana sataşmayın evin sahibi. <laughs> Bana sataşıyorlar. Aa, bunlar mal evin sahibi ya, mal gibi. Ama bunlar bana sataşamıyor. Aa! Evin sahibi bulaşıyor bana. Aa! Aa! Acıyor, tamam tamam, acıyor acıyor. Kapattım, ben tuvaletimi yapacağım. Oh, çok güzel. <laughs> Oh, banyo banyo da yaparım abi. Ha, çok güzel. E, ben çok zenginim ama fakirleştim. Benim yemeklerim var, yumurta bok gibi. Ah. Kim var var? Evin sahibi yok değil mi burada artık? Aa, evin sahibi. Yani arkadaşı bulaşıyor bana. <laughs> Hayır. Bulaşma. Ah, ah. Lan vurma bana. Evin sahibi salağı. Ah, git lan. Şerefsiz sahip. Git. Oha, sahibi bok gibi ya. Sen mal mısın sahip? Ya sahip, bu ev benim olabilir mi acaba? Aa, bana gelme lan. Sahip arkadaş, bu benim evim olabilir. Aa! Ya oğlum ben sadece elimle vurarak konuşuyorum. Hayır ya, ne bana sataşıyorsun? <laughs> Aa! Sataşıyor. Canım azalıyor, tamam tamam öleceğim bak, yapmayın. Yapma ya. <laughs> Hayır. Arkadaşı da bana bulaşacak yakında. Arkadaş bu benim evim olsun ne olur. Yok ya, bu benim evim olmuyor herhalde. Aa, benim evim. Aa, sahibi izin vermiyor bana. Oh. Kurtuldum o lanetlerden. Ev sahibi benim artık. Ay. Ne oldu ezikler. Zenginim ama şu şunlar kırılacak yakında. Yok ya, o zaman ben fakirleştim. Evin sahibi benim olabilir mi? Benim olabilir mi bu? Benim olabilir Gelir mi? Herhalde benim oldu. Ha. Ezikler. Bundan sonra bu benim. Oh çok rahat abi. Güzel. Lan ne yapıyorsunuz, evin sahibi beni attı yukarıya. Her neyse ya, beni bu evden attılar ya. Bana vurdular beyler. <laughs> Hayır ya. En güzel evim vardı, ne güzel. Evet beyler, daha arayamadım. Aa şu evi buldum. Bu ev. Bu neymiş abi? Hayır. Evin sahibi var ve beni mi patlatacak? Bomba var orada. Beni mi patlatacaksın? Aa! Evin sahibi benim olabilir mi bu ev? Ne olur benim olsun. Burası benim fakirlik yerim. Aa! Gelme bana evin sahibi. <laughs> Gelme, gelme lan, öleceğim. Ay! Sataşmayın lan, beni bırakın şurada. <laughs> Ya bana vurma. Gel şurada bir çay içelim, oturalım ya. <laughs> Lan bir oturtmuyorsun ya. Bir bana tokat atma mal. Ben kaçıyorum. Korkuttum mal. Mal sahip. Ah, ah. Ölüyorum beyler. Ah. Ha ezik. <laughs> Ezik sahip. <laughs> Yok. Ah! Bana vurdu. <laughs> Ya şerefsiz. Ah! Bana nasıl vurdun? Bak tokat atarım ben de sana. Aa canım az kaldı zaten senin yüzünden. <laughs> Hayır. Öleceğim lan. <laughs> Git. Tokat atarım ben. Tokat. Ya ev sahibi benim bu ev ya. Of. Şerefsiz bana vermiyor bu evi ya. <laughs> Fakir kaldım. Aa bana hala geliyor. İğrenç elleriyle vuracak bana. Şey, aa! Yer yok burada. Ha orada anca dolan mal sahip. Aa! Geliyor. Ona. Ha ha ezik sahip. Ezik. Aa! Korktum sahip. <laughs> Malın teki sahip. Aa vuramadım. Aa! Bana vurdu. <laughs> Bana nasıl vurabiliyorsun? Aa sahip tamam bana vurma lan. Özür dilerim lan. Tamam beni vurmayacak bu ev. Ben kaçıyorum. <laughs> Yeter lan. Kimse beni eve almıyor. <laughs> Evin sahibi ne yapıyordur acaba? Aa! Bana geliyor. <laughs> Lan bana dik dik bakma lan. Şerefsiz sahip. Yok beyler ya, insan bana bulaşmaz ki. <laughs> Fakir insana bulaşmaz bana. Hayır ya, öleceğim şimdi. <laughs> Tamam gidiyorum. Lan bana bula... Allah kapıyı kapattı. <laughs> Beni içeride kıstırdım o. Lan. Lan kapıyı açamıyorum. Kaldım burada. Hayır. Ben kaçarım sahip. Ben o evin sahibinden nefret ettim. Oh. Senden nefret ettim ya. Mal sahip.
Oh. Kapıyı açabileceğim mi? Kapıyı aç. Kapı. Anahtarı ver bana. Tamam verdin. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Salak. Hayır ya, hiçbir şey evi bulamıyorum ya. <laughs> Hiç evi bulamadım daha. Yok ben hala dolaşıyorum ya. Aa, bu benim karşıma çıktı derken. Hayır ya, evin sahibi var yine. Mal her gün gelecek mi? Evin sahibi bu benim. Olabilir. Aa! Gidiyorum. Lan bu ne lan, garajda mısınız? <laughs> Ah! Ah, kapıyı kapattı. Lan ay açamıyorum artık senin yüzünden. Yine mi kilitledin ya? Of. Nefret ediyorum sahiplerden ya. Ya bana vuruyor ya, bak vurma. Et veririm sana. Benim fakir etim var. Ben fakirim lan, bana bulaşma şerefsiz. Lan bana bulaşma. Ah. Ah. Hala bulaşıyor. Tamam tamam etimi vereceğim. Tamam yapma lan. <laughs> Al etim senin olsun. Ya bana bulaşıyor. Abi kapı kır. Kırdım. Oh. Sandıkları kapatırım. Oh. Lan aa, kapıyı açtı. Oha. Kapıyı açabildim lan. Ben bu sahipten kaçarım beyler. Aa, sahip geliyor. Aa, kaç. Oh. Şerefsiz sahip. <laughs> Bu ev değilmiş ki, garajmış. <laughs> Şerefsiz gidecek burada. Yok ya. Evet beyler ya. Şu ev güzel ama ya. Ben uzun süredir dolaşıyorum, çok acıktım. Ha şurası da iyi. Ha bakın ben buraya bakmak istiyorum. Lan. Bu ne abi şimdi? Kapıyı kilitleyelim. Ha, sahibi varmış burada ya. Of, sahipten bıktım. Ama oturabilir miyim sahip? Lan sahip benden korkuyor. <laughs> Sahip bu benim evim olabilir mi? Lütfen bu benim evim olsun. Ah! Hayır ya, evim olmasını istemiyorum. Beyler niye bunlar ev vermiyor? Şerefsiz sahip. Lan! Bana gelme. Sahip bana geliyor beyler. <laughs> Ah! Korktum mal sahip. Şerefsiz evin sahibine sıçayım. Ah! Korktum. Ha şerefsiz sahip. Bana geliyor bak. Sahip bu benim evim olsun ne olur ya. Bu ha yatağınız da güzelmiş, bakın bu benim evim olsun. Hayır ya, siz gitmeniz lazım buradan artık. Aa! Tamam tamam bu benim evim olmuyor mu? Yani şimdi evim olmuyor mu burası? Aa, <laughs> hala kovalıyor beni buradan. Beni sopayla dövüyor beyler. Her gün beni sopayla dövüyorlar. Aa, burada kaldım. Sahip daha beni bırak.
Neredesin? Aa, sahip geliyor. Şerefsiz. Biz böyle işe... Oturabilir miyim sahip? Durun ben sahibi söyleyeyim. Sahip, oturabilir miyim? Neyse az oturayım bari, siz izin vermezsiniz de ben de oturayım. Ah! Bana vurmayın. Lan izin vermiyor musunuz hiçbir şey? <laughs> Ya git lan şuradan. Ya böyle bu sahip bana hiçbir şey izin vermiyor. Ah. Ah sonunda. Abi beni dövme artık abi. Beni dövme. Bere ben kaçıyorum. Bu ne be? Kapat. Lanete düştüm. Kapat. Ben gidiyorum artık. Ha ben şu eve gideceğim. Burası çok güzel. Evet beyler, eve geldim. Burası. Aa, kapı koymuşlar. İyi kapatalım. Zaten burası benim evim. İnşallah kimse yok bak. Burası. Ya! Benim olacaktı ya. Of, sahibi var yine. Sahip. Ne haber sahip? Oğlum ne bana bakıyorsun dik dik ya. Burası benim olsun sahip. Benim evim olmasını istiyorum. Dur ben yukarı katı da bakacağım. Evet. İyi beyler, tamam. Burası benim evim oldu.